Türk sinemasının usta isimleri Ediz Hun ve Perihan Savaş dün Ordu'daydı. Bir takım programlara katıldılar. Televizyonumuzu da ziyaret edip gündem özel programına katıldılar. Ziyareti ekranlarınıza getireceğiz ve iki ismin, iki usta ismin Ordu ve Ordular hakkında söylediklerini ekranlarınıza taşıyacağız.
Şimdiden good evening diyebiliyoruz artık.
Türk sinemasının usta isimleri Ediz Hun ve Perihan Savaş bazı etkinliklere katılmak üzere Ordu'ya geldi. Ordu'da doğa ve kitap okumaya ilişkin programlara katılan ünlü oyuncular daha sonra Altaş TV'yi ziyaret etti.
İstanbul'da da şubeleri var efendim. Stüdyomuzda
Ziyarette Ordu'yu çok beğendiklerini söyleyen ünlü oyuncular kanalımız aracılığıyla tüm Ordululara selamlarını iletti.
Çok sevdim. Gerçekten çok güzel. Ben bir Karadenizliyim zaten. Ama Ordu'yu hiç görmemiştim. Bu vesileyle görmüş oldum. Çok beğendim. Çok çok güzel.
Ben Ordu'ya birkaç kez geldim çünkü benim damadım Fatsalı.
Evet, dünürsünüz Fatsa'yla.
Fatsalı olduğu için sevgili İlhan geldim. Burada ayrıca ikinci bir düğün yaptık. Bir düğünü İstanbul'da yaptık. İkinciyi burada. Ordu çok güzel bir şehrimiz. Daha önce filmlerle ilgili gelmemiştim. Konuşma, konferans için Samsun'a birkaç kez gelmiştim ama Ordu'yu biliyorum. Hakikaten çok hoş, çok hoş.
Çok güzel, evet.
Hele o teleferikle yukarı çıkıp da böyle Ordu'yu seyre doyum olmuyor. Vallahi güzel, şanslısınız burada yaşadığınız için.
Ordu.